İki hayvansever kardeş çok sayıda kedi besliyordu bir müştemilatta. Üşümesinler diye soba yaktılar. Fakat sıçrayan kıvılcımlarla tutuşan odunlar önce tüm binayı yaktı, sonra alevler komşuya sıçradı. Evleri yananlar soba yakıp ortalığı cehenneme çeviren hayvansever kardeşlere saldırdı.
Kediler ısınsın istemişlerdi. İki ev küle döndü. Büyük korku yaşayan mahalleli tepkiyle saldırdı. Tokat Erbaa'da iki kardeş evlerinde çok sayıda kedi besliyordu. Kediler üşümesin diye müştemilatta sobayı yaktılar, sonra da birlikte pazara gittiler. Onlar pazar yolundayken sobadan sıçrayan kıvılcım yangın çıkardı. Alev hızla büyüyüp önce müştemilatı sonra da tüm binayı sardı. Evin bir bölümü ahşaptı. Yangın yan binaya da sıçradı. Alev öyle kızgındı ki yukarıdan böyle görünüyordu. Ekipler canla başla yangına müdahale etti. Uzun süren uğraşlarla yangın kontrol altına alındığında yan yana iki evde küle dönmüştü. Ev yanan komşuyla yakınları soba yakıp pazara giden iki kardeşe saldırdı. Mahallede kavga çıktı. Mahalleli ve polis ekipleri öfkeli aileyi güçlükle yatıştırıp iki kardeşi ellerinden aldı.
Şikayetçiyim, bana vuruyor, tutup bana vuruyorlar. Kim ki bana vuruyor ya? Şikayetçiyim arkadaş, hepsinden şikayetçiyim.
Ya kardeşim kim onlar?